Değerler Okyanusu, Gülmeyen Balık, Damla Yayınevi. Güler yüzlü olmak, arkadaşlık etmek, alay etmemek. Bir zamanlar sonu görünmeyecek kadar geniş olan bir okyanusun derinliklerinde Paço adında bir palyaço balığı yaşarmış. Paço, parlak turuncu renkli beyaz çizgileri olan bir balıkmış. Kocaman gözleri varmış. Paço ailesiyle birlikte etrafı mercanlarla kaplı bir evde yaşıyormuş. Böyle güzel bir yerde yaşayan Paço'nun değişik bir özelliği varmış. Bilin bakalım neymiş? Paço asla gülmezmiş. Hiç kimse onun güldüğünü görmemiş. Bir sabah Paço, arkadaşları deniz atı Horsey ve deniz anası Jelly ile oyun oynuyormuş. Paço arkadaşlarıyla oyun oynamayı çok severmiş. Birlikte saatlerce oyunlar oynarlarmış. Oynarken Horsey bir deniz kayasının üzerinden top gibi yuvarlanarak düşmüş. Canı acıyan Horsey ah diyerek ağlamaya başlamış. Horsey'nin düştüğünü gören Jelly ha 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 diyerek kahkahalara boğulmuş. Horsey de bu duruma gülmeye başlamış. Ama Paço hiç gülmemiş. Kocaman gözleriyle Horsey'e bakmış. Sonra da yüzmeye devam etmiş. Arkadaşları da peşinden gelmiş. Yosunların, kayaların, mercanların arasından geçerek yüzmüşler. Üçü birlikte yüzerken okyanusun üzerinde kocaman bir su aygırı görmüşler. Su aygırı horlayarak uyuyormuş. O kadar yüksek sesle horluyormuş ki Horsey ve Jelly su aygırının bu haline gülmeden edememişler. Su aygırının göbeğine bak. Aynı deniz gibi bir aşağı bir yukarı dalgalanıyor demiş. Ama Paço su aygırına da gülmemiş. Bu durum ona hiç komik gelmemiş. Yine hep birlikte yüzmeye devam etmişler. Bir keresinde Jelly suyun içinde bir kuş tüyü bulmuş. Kendi kendine bir fikrim var. Artık Paço'yu güldürebilirim demiş. Paço'ya doğru yüzmeye başlamış. Paço'ya yaklaşan Jelly onu tüyle gıdıklamaya başlamış. Gül Paço gül demiş. Paço hiç gıdıklanmamış ve gülmemiş. Kocaman gözleriyle Jelly'ye bakmış. Paço ne arkadaşlarına ne de onların yaptıklarına gülüyormuş. Bütün gün hiç gülmeden duruyormuş. Bir gün Paço ve arkadaşları denizin ortasında yüzmüşler. Küçük istakoz Larry'i yanlarına gelmiş. Orada altın dolu büyük bir hazine sandığı görmüşler. Hazine sandığının kapağını hep birlikte açmaya çalışmışlar. Zor da olsa sonunda kapağı açabilmişler. Hazinenin içinde mücevherler ve parlak taşlar varmış. Horsey, Jerry, Larry mücevherler ve parlak taşlarla oynamaya başlamışlar.
Shelly ve Larry başlarına büyük birer taç takmış. Paço ise bir köşede duruyormuş. Kocaman gözleriyle hazineyle oynayan arkadaşlarını izliyormuş. O hazineyle oynamıyormuş. Hazine sandığı ona hiç eğlenceli gelmemiş. Parlak taşlarla oynayan Horsey, "Gel Paço, şu taşların güzelliğine bak," diye seslenmiş. Paço kuyruğunu çırparak hazine sandığına doğru yüzmüş. Hazine sandığının içine bakmış ve gülmeye başlamış. Herkes Paço'nun gülmesine çok şaşırmış. Arkadaşları bu duruma inanamamış. Paço gerçekten gülüyormuş. Hem de hiç durmadan. Arkadaşları Paço'nun neye güldüğünü merak etmiş. Paço'ya doğru yüzmüşler. Sandığa baka kalmışlar. Orada bir ayna görmüşler. Paço aynaya bakarak gülüyormuş. "Gözlerime bakın, ne kadar da büyükler, çok komikler," demiş. Aynadaki görüntüsüne bakarak çok gülmüş. Güldükten bir süre sonra Paço, "Gülmek çok güzel bir şeymiş. Bu zamana kadar niçin gülmemişim," demiş. Paço artık güler yüzlü bir balıkmış. Arkadaşlarına gülüyormuş. Komik bulduğu her şeye gülüyormuş. Arkadaşlarıyla neşe içerisinde pek çok oyunlar oynuyormuş. Paço o günden sonra hep gülmüş. Gülmenin, güler yüzlü olmanın çok güzel olduğunu düşünüyormuş. Arkadaşlarına da onun bu halinden çok memnunmuş. Annesi, babası oğullarını böyle gülerken gördüğü için çok mutluymuş. Bunları biliyor musunuz? Palyaço balıkları denizin derinliklerinde yaşar. Sıcak denizleri severler. Pasifik Okyanusu'nda, Kızıldeniz'de, Hint Okyanusu'nda ve Avusturya Büyük Mercan Resifi'nde yaşarlar.